Çocuklar, kaydıraktan kayanlar ve analar babalar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar kötü bir haberim var. Durun açık <laughs> girmeyi yapayım. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Banka sahibi oldum. İkinci bölümdeyiz. Ben taksi durağı almıştım. Param boşuna gitti sandım ve gitmemiş. <laughs> 20 10 milyon yapmıştım gördüğünüz gibi. Yani şu para nerede param? Lan dur bakalım. Şu paranın aynısını yapmıştım. İşte ve yaptım mı? Baba yaptı mı yaptım. Şimdi hemen girelim. Çok heyecanlıyım. Yeni işletmem. Uhu. Yeni bir araba satın al. Aa! Lan oğlum ben bunu bilseydim açmazdım. Yani ben sandım ki direkt böyle saatlik gelir. He, saatlik para gelir ama saatte saat başı. 24 saatte her 10 lira gelse bilmiyorum. Ya 10 yer. Ya öf ya. Ya ben bilmiyordum ya. Ben sandım ki arkadaşlar taksiyi de veriyor. Beraber taksi veriyor. Öyle sandım ama bu bildiğin yani hem araba alacaksın hem onu alacaksın hem bunu alacaksın hem şunu alacaksın. Mesela bakın gelin. Biraz bakalım, araştıralım. Hava yolları diyor uçak almamız lazım. Spor kulübü diyor bir şey almamız lazım değil. Petrol ve gaz şirketi diyor, ona da bir şey almamız lazım. Bankayı açacağım. Parayı basarız. PTT şirketi diyor, onu bilmiyorum. Herhalde otomobil bayili diyor. Ne demek yani araba satmak demek. İnşaat şirketi diyor, ev almak demek. Fabrika diyor. Fabrikaya bir şey almak gerek yok. Nakliye şirketi diyor ya. Nakliye şirketine de araba almamız lazım. Ben anlamadım. Üf, en ucuz arabalardan hangisiyse onu almam lazım. Çünkü param çok kısıtlı ve sınırlı. Hemen paramıza bakalım arkadaşlar. Hemen paramıza bakalım. Neredeydi ya bu? Garaj. Yok, otomobil galerisi. He. Bu kaç lira? 2 milyon. Alacağım hemen, bunu almam lazım. Hemen. Çünkü param az. Ya no, ben öyle tahmin etmiyordum ki ya. Para kasmamız lazım. Ya ona bassam zaten direkt şey 7 olacak, seviye 3 olacak ve 9. Gerçekten bilmiyordum arkadaşlar, hep dedim. Hemen onu 1 milyon yapmamız lazım. 1 milyon olmazsa ne yapacağız? Ben de bilmiyorum. 20 milyon mu dedi ki o? Ama 20 milyon olsa yanında sıfırlar falan olması lazım. Arkadaşlar ben ne güzel <clears throat> durun arkadaşlar, sesten rahatsız olmayın. Hemen kapatıp geleyim kapıyı.
Ben ne güzel arkadaşlar. Ben sandım ki taksi durağı bir olsa da araba, bir tane araba olsa da veriyor. Ama öyle değilmiş. Ya hayallerim suya düştü ya. Neyse yapalım hemen. 1 milyon, 1 milyon yapacağız. Bir tane araba alalım. Taksi durağımız çalışsın yani. Çalışmazsa ben ne anlarım bu işten. Dayıcım ben şey aldım. Yani al, niye alamıyoruz? Al bunu hep. Oh. Norm ya, başlangıç fiyatı 2 milyon ya. Arkadaşlar ben böyle videoyu yapamayacağım. Ekipman ne? Premier. Motor ne? BST. Valla ben motor falan bilmiyorum ama. Arkadaşlar çok pahalı bu arabalar. Çok pahalı. Uçak alsam uçak da pahalı. Yat alsam yat ondan da pahalı. 20 milyon nedir ya? 20 milyon değil. Bu arkadaşlar Pelorios Yataban adı bile zengin. Kaç lira? Özet. Ya bu ne ya? Çok pahalı arkadaşlar ya. Ben nasıl yapacağım? Keşke bir hani masaj aleti oluyor ya, titretici. Ondan alsaydım, onunla yapsaydım. <laughs> Para çok kasardım arkadaşlar. Arkadaşlar ben 3 milyon yapıp bunu mu yapsam onu mu yapsam? Hangisini yapacağım ki 3 milyona? Arkadaşlar bu arada video tarihimiz belli oldu. Yani 2 günde bir video atıyoruz. Mesela pazartesi attık ya, salı değil çarşamba atıyoruz. Öyle öyle. Ben zaten Instagram'a paylaşmam ama yani Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Eren Yildizer. Yıldız Eren'e, Yildizer Eren de olur. Evet böyle işte gideceğiz. Ne bakalım. Instagram'dan beni de takip edin. Yine tekrarladım yani. 3 milyon 280 yapmam lazım. Şey alayım. Seviye atlayayım ki. Seviye atlayınca arkadaşlar ben ne olduğunu bilmiyorum ama. Öf. Arkadaşlar ben bu video birinci bölümü paylaşacağım. Onun yorumlarına hangi oyunu oynayayım? GTA 5 serisi yok. GTA 5 serisi güzel değil ya. Hangi oyunu oynasam diyeceğim. PES yok, eFootball 2026'yı mı oynayayım? Yoksa hangisini oynayayım? Başka ne oynayayım? Var mı tahminleriniz mesela?
E-Futbol 26'yı mı oynayayım? 2026'yı mı oynayayım yoksa ne oynasam başka? GTA 5'in benzeri bir oyun var. Onu da oynayabilirim. Bakın e-Futbol 2026 istiyorsanız 1 yazın. Ama GTA 5'in benzeri bir şey istiyorsanız 2 yazın. Anlarım. Ama GTA 5 serisi de çok iyi. Araba satıp alabiliyorsun. Evin var, motorun var, silahın var. Her şeyi yapabiliyorsun. Hop basıyorum ve sıfırlan 16. Seviye 3 olduk da ben bir şey anlamadım. Aa, tıklama baş. Arkadaşlar ben anlamamışım oyunu. Tıklama başına mesela seviye yükselttim ya ben. Tıklama başına şimdi 4 veriyor bana. Bastım mı 83. Bastım 89. Böyle böyle arkadaşlar veriyor. Arkadaşlar ben kasıp geliyorum. Hemen. Evet arkadaşlar. Oh be, sonunda yaptım arkadaşlar. Parmaklarım teker teker koptu. Birisi yorulunca arkadaşlar, birisi yorulunca öbürüne geçiyorum, öbürü yorulunca öbürüne geçiyorum. Şu anda arkadaşlar herkes bana şey yapıyor yani. Bana mesela buna giriyorum ya. Ev satın alabiliyorum mesela bakın. Ama bu evi değil tabii ki. Ama ben niye alayım ki böyle bir ev? Yani niye alayım? Alır mıyım ben sizce? Almam abi, bu ne? Ben tabii gösterdiğim evi alacağım. Mülküm ne demek? Hiç gayrimenkulün yok. Önce pahalı olanlar, iyileştirme mevcut. Tamam. Hisseler ne demek? Arkadaşlar borsa diye bir şey var. Ben ona bastım ve Renault alacağım herhalde. Arkadaşlar mesela benim iş kurmuştum ya ben. 5 aha. Ne diyor? Yeni bir araba satın al. Ben 5 tane bir araç filosu. Ne anlamadım ki ben. Kapasite 5. Yani 5 tane araba satın alabiliyorum. Araba satın alayım da ne olur çok pahalı olmasa bir olmayacak. Yes, yes, yes. Arkadaşlar çok oh, her şey çok ucuzlamış arkadaşlar sonunda. Ama arkadaşlar şimdi taksiye uygun arabalar ne var? Böyle Mercedes falan değil. Şey Volkswagen yani değil mi? Ford Focus var ama ben ekonomik olarak, kaynak olarak Renault alacağım. Skoda da alabilirdim ama çok pahalı. Renault. Şimdi benim 35 binim var. 2 tane alsam kaç liram kalıyor? Yani çok ortada her şey. 10 bin, 10 bin değil mi bu? 10 bin sen. Yani 15 binim kalıyor ama arkadaşlar 15 bin neye yetecek acaba? Bir tane alayım değil mi? 3 tane alabiliyorum ama almak istemiyorum çünkü şu anda bir taneyle yetinsem olur ya, bir taneyle yetineyim. Ne? Saatlik gelir. 20 yer olmaz. 5 yer oluyor arkadaşlar. 9 dakika yani 10 dakikada. Oğlum neden aldım abi? Çok şey ya. 560 lira ne demek ya? Saat yeni bir araba satın almak istemiyorum. Yani saatlik diyor ki 560 lira, ben niye saatlik, ama gene de çalışanlarım olsun arkadaşlar. Ben böyle basa basa nereye kadar yapabilirim acaba? Söylüyorum yani, basa basa nereye kadar yapayım? Bu ne? İmtel diyor, AD diyor. Tümünü göster. Bu ne? Acaba anlamadım da onları, boş ver. Benim altı ne? Oğlum 6000 lira nasıl kaldı ya? Arkadaşlar bu parayı hemen bir şeyler... Arkadaşlar aha, garaj nasıl boş? Arabam var ya. Kişisel otomatik satın almak için otomobil bayisine git. Arkadaşlar otomobil galerisinde aldım Honda. Arkadaşlar ben bir tane hava taşıtı değil de gemi almak istiyorum. Çok hoşuma gittiler. Ama arkadaşlar benim de istediğim gemiler yani bunlar. Ama çok pahalılar. Yani benim istediğim gemi ne biliyor musun arkadaşlar? Şu. Çok pahalılar ama ya. Bu kadar pahalılar. Ama şu anda ben bir ilk önce düşük bir miktarda devam edeyim. Yoksa böyle bayağı giderse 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 böyle her zaman mı yapayım böyle? Arkadaşlar bay bay, çok sıkıcı olur. Hemen kapatayım, geliyorum. 30 yapıyorum. Hemen param bitti. 6000 liram kaldı. Ne yapayım yani? Ben bu yükseltiyorum bunu da. 1000 TL'm kaldı. Artık bir kere bastım mı bakın 11.000 ekleniyor. Güzel yani. Şimdi eşyalara gelelim arkadaşlar. Benzersiz eşyalar mevcut. Bunlar boş.
Servet diyor ya. Bunlar ne demek? Servet. Hisseler 6, taşıma 0. Mesela işletmeler 20. Acaba işletmemi satabiliyor muyum? Var ya, satsam mük olur. Mük mük. Yeni bir araba satın alamıyoruz maalesef. Yeni bir araba satın alamıyoruz ama. Arkadaşlar ben hedef kuralım bir tane arkadaşlar. Çünkü çok az oluyor. Arkadaşlar ben yatırım işletmeden direkt şirket yok. Bunlara girmeyeceğim. Bu ne ya? Ben yani büyük bir iş hava yolları alamam tabii. Ama güzel bir işletme açmam lazım. Çok güzel olsun. Mağaza açsam az olur ya. Mağaza ne ki arkadaşlar, değil mi? Ama arkadaşlar ben bütün işlerlerini açmak istiyorum. Mağazadan başlamadım tabii. Mağaza arkadaşlar mağazayı da açalım mı? Mağazaya ne gerek var? Yerel mağaza, küçük mağaza zinciri, büyük mağaza zinciri. Yerel mağazadan bir başlayalım biz. Arkadaşlar biz direkt paramızı direkt kasalım. 4000 kasalım. Kapatmıyorum. Arkadaşlar şu anda mesela ben daha başka videolar çekmedim. Ama daha siz demeden ben PES çekeceğim. Video zamanı gelince PES çekeceğim. 2 tur falan. Sonra mesela bu arada takımımı soranlar oluyor. Galatasaraylıyım arkadaşlar. Evet arkadaşlar işte çok güzel şeyler var ama kartımı. Oha, kartımı mı yeniliyorum ben şimdi? Oo, 70 milyon. 500 bin. Arkadaşlar harcamak istemiyorum çünkü iki tane kartım mı var benim? Aa, kartım yenilendi arkadaşlar. Bakın üstünde şey çıktı. Bu herhalde daha hızlı olabilir dedim ama olmaz. Hadi hızlan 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 hızlan. Bir tane market açacağım ve çok güzel olacak marketim. Kaç liraydı market, hemen bakalım. 800. Hemen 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 hemen.
Arkadaşlar hemen yapmam lazım. Hemen çok hızlı. 5000 yapalım direkt biz. Hop 5000. Hop hop. Yerel mağaza bir işlem. Of, 10 da aldım. Yeah. Saatlik gelir. 102 ne ya? Taksi daha iyi arkadaşlar. Gerekli yatırmalar. Yeni satış noktaları açıklaması. Aşama 1. Yerel mağaza. Gerekli yatırımlar. Ama arkadaşlar çok az ya. Bu ne saatlik gelir. Ama ben bir şey diyeyim mi? Şu anda ben işler kurmak için bir mesela ben mağazadan tut otomobil bayiliği, yani mağaza taksi şirketini açtım, mağazayı da açtım. Mağaza, taksi şirketi, nakliye şirketi, fabrika, inşaat şirketi ve otomobil bayiliği açınca şu anda var ya her saat başı yani kartıma şu anda her saat başı 10.000'den fazla yüklenir. Çünkü neden? Çünkü arkadaşlar ben de bilmiyorum. Çünkü daha iyi. Çünkü bütün iş yerlerini atsam var ya zengin olurum. Ben de zengini bulamazsınız bu oyunda zaten. Neyse arkadaşlar bu videom bu kadar olsun. Üçün yani gelecek sefer parayı iyice kasarım ben. Böyle bir sürü bir sürü para yaparım. Sonra para demem arkadaşlar. Her gün yaparsam çok güzel olur ve para kazanmak için bu işte. Arkadaşlar kartımı da değiştirdim işte gördüğünüz gibi. Şöyle bakın hemen göstereyim. Bakın tek şöyle değişti. Arkadaşlar ben sandım ki başka kartlar da açabiliyorum ama açamıyormuşum. Üzgünüm. Aha. Vallahi borsadan yaptım. 10 lira yaptım borsadan. Arkadaşlar ben hangi ev istiyorum? Onu şey yapıp kapatacağım direkt çünkü. Arkadaşlar yani bu evde bana bakın arkadaşlar. Ben bu evde niye yaşayayım? Bu evde nasıl yaşayayım? Yani bu ev of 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 yaktın. Arkadaşlar ben güzel bir bu ne ya? Of of pida. Arkadaşlar benim bütün oha bu ne aynalı ev. Çok güzel ya.
Oha. Bu benim ev mi olur şimdi ben bunu alsam arkadaşlar? Yani şu kat alsam benim ev mi hepsi? Arkadaşlar bunları alamayacağım ben de biliyorum, siz de biliyorsunuz. Ama gelecek en sonuncu çok pahalı değilse var ya alırım. Yani böyle ya bu ne? Bu ev mi ya? Gören geçen der ki bunun içine giriyorlar, arada bir şeyler yapıyorlar. Oyun oynuyorlar falan. Ben buna niye para vereyim arkadaşlar? Yani şuna kim para verdi? Ben para vermem. Yani oğlum şehir de alabiliyorsun. Köprü de alabiliyorsun. Ben köprü alırım. Neyse arkadaşlar bu videom burada dursun. Gelecek sene söz veriyorum. Bir tane daha. O neydi be? Ha, şey. Bir tane daha iş yeri açacağım. Sizce hangisi? Fabrika mı? O mu bu mu? Hangisi sizce? Bence arkadaşlar ben bir şey açarım ya. Nakliye şirketini açarım. Mağazamız şu anda var. Yani duruyor, güzel işletme sağlıyor ama şunlara da daha kontrol etmedim. Ne diyor? Fabris. Aa bakın. Mark Zekleri. Ama ben Aa bakın burada adamlar var. Oğlum ben birinci olmak isterim. Oha bu adam neyle yapıyor? Kesin adamın var ya bütün şeyler açıktır. Neyse arkadaşlar burada kapatayım artık, çok uzadı video. Burada kapatıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi gelecek sene, yani gelecek sene diyorum. Gelecek hafta pazartesi günü videom gene aynısı 3. bölümü yayında oluyor. Ve çok güzel bir videom olacak. Bu sefer param bir sürü olacak ya arkadaşlar. Allah Allah ne yapacağımı şaşırırsınız yani. Her gün 500, neredeyse her saat 500 lira geleceğini düşünün. Çok güzel olur yani. Buradan arkadaşlar size görüşürüz demek istiyorum. Bye bye.